Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabelerle birlikte namaz kılarken namazı kılıyor, arkasında sahabeler var, onların arkasında kadın sahabeler var, onların arkasında çocuklar var kardeşler. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiç adeti olmayan bir şey yapıyor kardeşler, namazı kısa kesiyor. Sahabeler şaşırıyor. Acaba Allah'ın Resulüne bir hal mi oldu? Rahatsızlık mı geçirdi diye direkt Hazreti Peygamber'e gidiyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, ya Habiballah, bir sıkıntın mı var? Bir kederin mi var? Niçin böyle yaptın? Bakın abiler, bizim tasavvur dünyamız bu meseleye erişemez. Mümkün değil. Diyor ki kardeşler, safların arkasından ağlayan bir çocuk sesi duydum. Safların arkasında ağlayan bir çocuk sesi duydum. Ola ki bu çocuğun annesi ardında saf duruyor olabilir diye namazı diyor kısa kestim. Bugün Hazreti Peygamber kabrinden şöyle başını kaldırsa, 10.000 küsür tane Gazze'de öldürülen, şehit düşürülen o bebeklere, çocuklara baksa, o yiğitlere baksa, Ege kıyılarında o göçmenlerin o taşıdığı gemilerden atıldığında kıyıya vuran o Müslüman çocuklara baksa, denizlerimiz balıkları değil, insanları, bebekleri kıyıya atıyor kardeşler. Görse onun hali nasıl olurdu sizce? Nasıl olurdu abiler? O yüzden kardeşler, kalplerimizi yumuşatmak zorundayız onun zikriyle. Onu anlayarak kalplerimizi yumuşatmak zorundayız kardeşler.